Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Özel güvenlik sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. doksan ikinci Temel Eğitim on üç Haziran iki bin yirmi bir yazılı sınav sorularımız dördüncü bölümümüz arkadaşlar. yetmiş altı ile yüzüncü soru arasını değerlendireceğiz. Sınavlara giren arkadaşlara tekrar başarılar diliyorum. Bundan sonra gireceklere de başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kanalımızda ayrıcalıklarından faydalanmak için katıl butonuna tıklayarak kanala katılabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımız var arkadaşlar. Ehliyet S R C Instagram Özel Güvenlik kanalımız. O hesaptan da artık bundan böyle özel güvenlik sınav sorularını paylaşacağız arkadaşlar. Bizi takip edip başarınızı artırabilirsiniz. yetmiş altıncı sorumuzdan itibaren devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarının amaçları arasında yer almaz? A. Cesaretlendirme, B. Propaganda, C. Dezenformasyon, D. Bilgilendirme, E. Eğlendirme. Tabii ki cesaretlendirme yer almıyor arkadaşlar. Adana seçeneği doğru cevabımız. Hemen yetmiş yedinci sorumuza bakalım. Kurum içi iletişimin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Kurum içi iletişim kurumun performansı doğrudan etkiler. B. Kurum içi iletişim kurum içinde kaosun oluşmasını engeller. C. Kurum içi iletişim kurumun tanıtımını sağlar. D. Kurum içi iletişim kurumda motivasyonu artırır. E. Kurum içi iletişim kurum içi çatışmaları en aza indirir. Evet, burada Ceyhan seçeneği değildir. Kurum içi iletişimin kurumun tanıtımını sağlar değildir arkadaşlar. Kurum içi iletişimin amaçları arasında değildir. Evet. yetmiş sekizinci sorumuz. Grup üyelerini bir arada tutan ve gerçekleştirmeyi amaç edindikleri inanç ve ideallerin kaynağı olan birlikte düşünme ve eyleme geçme ruhuna ne denir? Üst kültür, takım ruhu, sosyalleşme, bireyselci, bireysellik, psikoloji. Arkadaşlar burada bir grup üyelerinden bahsediyor. Bakın bir arada tutan.
ve gerçekleştirmeyi amaç edindikleri inanç ve ideallerin kaynağı olan birlikte düşünme, eyleme geçme. Burada bir takım ruhu var arkadaşlar. Evet. Bursa seçeneği doğru cevap. Hemen yetmiş dokuzuncu soruya bakalım. Kişilerin olduğu gibi kalabalıkların da psikolojik özellikleri vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kalabalıkların psikolojik özelliklerinden sayılmaz? A. İrade zayıflığı, B. Taklit, C. Özenti, D. Kariyer, E. Telkine açık olma. Evet. Kariyer sayılmaz. Denizli seçeneği doğru cevap. sekseninci sorumuz aşağıdakilerden hangisi kalabalık türlerinden birisi değildir? A. Seyirci kalabalık. B. İlgiye, ilgiye dayalı kalabalık. C. Bir aile fertlerinden oluşan kalabalık. D. Tesadüfi kalabalık. E. Saldırgan kalabalık. Evet. Tabii ki burada arkadaşlar bir aile fertlerinden oluşan kalabalık, kalabalık türlerinden değildir. Ceyhan seçeneği. seksen birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi organize aktif kalabalıklardandır? A. Okula gelen öğrenciler. B. Eylemde çevreye zarar veren eylemciler. C. Havalimanındaki yolcular. D. Tiyatro seyreden kalabalık. E. Cenazeye katılan kalabalık. Organize kala, aktif kalabalıklardan hangisidir? Ee, dediğine göre arkadaşlar eylemde çevreye zarar veren eylemciler. Evet, organize olmuş eylemciler. Bursa seçeneği doğru cevabımız. seksen ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi çatışmayı önleme yöntemlerinden birisi değildir? A. Problem çözme. B. Uzlaşma. C. Hakeme başvurma. D. İletişimin artırılması. E. Kaynakların azaltılması. Evet, burada da e, arkadaşlar kaynakların azaltılması değildir. Edirne seçeneği doğru cevabımız. seksen üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakiler değil. Aşağıdakilerden olayların hazırlık ve olgunlaşma safhasına tesir eden faktörlerden birisi değildir. Bina işgali ve yağma. B. Kabarma ve horozlama devresi. C. Topluluğun büyümesi. D. Önderlik. E. Fikri hazırlık.
Evet, burada da bina işgali ve yağma değildir. Adana seçeneği doğru cevabımız. seksen dördüncü sorumuz, özel güvenlik görevlisi Necati kendisine görev gereği verilen etkin maddesi içeren göz yaşartıcı spreyli bir saldırı esnasında saldırgana en az ne kadar mesafeden kullanmalıdır? bir metre, bir buçuk metre, iki metre, üç metre ve dört metre. Evet, göz yaşartıcı spreyler bir metreden kullanılmalıdır. Cevabımız Adana seçeneğidir. seksen beşinci soru, İnsanlarda korku ve heyecanın etkisi ile meydana çıkan kontrolsüz hareketlere ne denir? Sakinlik, duygusallık, panik, tepki, davranış. İnsanlarda korku ve heyecanın etkisiyle meydana çıkan kontrolsüz hareketler nedir arkadaşlar? Panikleşmedir değil mi? Panikleme. Evet. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. Hemen seksen altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kama düzeninin kullanılma amaçlarından birisi değildir? Kama düzeni de çok çok önemlidir. Sınavlarda soru olarak geliyor. A. Topluluk veya kalabalığı bölmek. B. Yol veya belirli bir alan kapaması yapmak. C. Topluluk ve kalabalığı yanlara doğru dağıtmak. D. Topluluk veya kalabalık içindeki lider suçluları yakalayıp tahliye etmek. E. Topluluk veya kalabalık içerisinde yolu açmak. Evet, burada seksen altıncı sorumuzda yol veya belirli bir alan kapaması yapmak kama düzeninin kullanılma amaçlarından birisi değildir. Evet, Bursa seçeneği doğru cevap. seksen yedinciye bakalım arkadaşlar. seksen yedinci sorumuz. Toplumsal bir olayda zor kullanmak gerektiğinde mevzuatımıza göre genel olarak aşağıdaki müdahale seçenekleri hangi sırayla uygulanmalıdır? Müdahale seçeneklerini sormuşlar. Bakın arkadaşlar. Bedeni kuvvet, maddi güç kullanımı, sözlü iletişim, silah kullanımı. Arkadaşlar her şeyden önce hatırlatayım size, silah kullanımı en son kullanılır. Bakın evet, en son silah kullanımını yapıyoruz. Öncelikle birinci sırada sözlü uyarıyoruz. Sözlü iletişimle uyarıyoruz. Evet. Ee, sözlü uyardıktan sonra, bakın sözlü uyardıktan sonra bedeni güç kullanıyoruz ikinci olarak.
Ee, üçüncüde ise arkadaşlar bakın üçüncüde ise ne yapıyoruz? Maddi güç kullanıyoruz değil mi? Evet, maddi güç kullanıyoruz. Ve son olarak da silah kullanıyoruz. Evet. Demek ki doğru seçeneğimiz hangisidir? Evet. Sözlü iletişim Adana seçeneği doğru cevabımız. üç, bir, iki ve dört olarak sıralamasını yapıyoruz değil mi? Evet. Hemen seksen sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi koruma planında yer almaz? A. Kolluk kuvvetleri ile irtibat. B. Kontrol noktası çalışmaları. C. Fiziki güvenlik tedbirleri. D. Nokta ve devriye hizmetleri. E. Hassas bölgelerdeki bakkal ve manavlarla irtibat. Evet arkadaşlar, burada e, dikkat edersek, bakın dikkat edersek hassas bölgelerdeki bakkal ve manavlarla irtibat yer almaz. seksen sekizinci sorumuzun cevabı Edirne seçeneğidir. seksen dokuzuncu soru. beş kişi ile korumada her koruma elemanı en az kaç derecelik sorumluluk alanına sahiptir? altmış, yetmiş, doksan, yüz yirmi ve yüz seksen şeklinde verilmiş. Tabii ki doksan derecelik sorumluluk sahibine alanına sahiptir. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, Ehliyet S R C Özel Güvenlik kanalımızda e, yine sizler için ikinci kanalımız, mutlaka oradan da özel güvenlik sorularını çözebilirsiniz. Evet. doksanıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi koruma personelinin araca biniş ve araçtan iniş sırasında dikkat edeceği hususlardan değildir? A. Kapıların kesinlikle kapatıldığından emin olunmalıdır. B. İnerken yere ilk basılacak ayak içteki ayak olmalıdır. C. Araca binerken ilk önce kapıya en yakın olan ayak araca konulmalıdır. D. İniş ve binişler hızlı ve güvenli olmalıdır. E. Araçlara iniş ve binişler çok kere denenerek tecrübe kazanılmalıdır. Evet, burada koruma personelinin araca biniş ve iniş sırasında dikkat edeceği hususlardan değildir dediğine göre inerken yere ilk basacak ayak içteki ayak olmalıdır. Yanlıştır arkadaşlar. Bursa seçeneği. Evet. doksan birinci sorumuza bakalım. Araçlı korumalarda korunan önemli kişinin, evet, E, V I P makam aracında hangi özellik aranmaz? Evet. Önemli kişinin aracında hangi özellikler aranmaz? A. Mümkünse tamamen zırhlı olmalıdır. B. Ülke şartlarına uygun olmalıdır. C. Yakıt tasarrufu olmalıdır. D. Çarpmalara karşı dayanıklı olmalıdır. E. Motoru güçlü, hızlı ve seri olmalıdır. Bakın arkadaşlar, kolay bir soru değil mi? Ee, evet, önemli kişi makam aracında e, yakıt tasarrufu nedir? Aranmaz. Evet. Diğerleri aranır. Evet arkadaşlar, Ceyhan seçeneği doğru. doksan ikinci sorumuz. Korunan önemli kişinin V I P en ön yakınında yakın koruma personeli tarafından oluşturulan en güvenli ve en önemli halka hangisidir? Dış çember, iç çember, orta çember, dar çember, geniş çember. Evet, burada evet arkadaşlar hangisidir dediğimizde tabii ki iç çemberden bahsetmiş. Evet, Bursa seçeneği doğru cevabımız. doksan üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi resmi konvoy düzeninde bulunmaz? A. Ambulans sağlık ekibi. B. İl Emniyet Müdürü'nün makam aracı. Evet arkadaşlar bakın. C. Bakın. C A T ne demek arkadaşlar? C A T yakın koruma karşı atak timi, basın aracı, trafik eskort aracı. Evet, hangisi bulunmaz dediğine göre tabii ki İl Emniyet Müdürü'nün makam aracı bulunmaz arkadaşlar. Bursa seçeneği doğru cevabımız. doksan dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi iyi bir yakın koruma gö-, gö-, e, görevlisinin özelliklerinden değildir? Evet, iyi bir yakın koruma görevlisinin özelliklerinden birisi değildir soruyor. Bakın arkadaşlar. A. Şüpheci olmak, B. İletişim kabiliyetine sahip olmak, C. Yakışıklı ve bakımlı olmak, D. Ketum olmak, E. Bilgili ve kibar olmak. Evet arkadaşlar, burada bu sorumuzda gayet kolay bir sorula soru, yakışıklı ve bakımlı olmak değildir. Evet. Ee, Ceyhan seçeneği doksan beşinci sorumuz. Ee, K E T ekibi yani yakın koruma karşı atak timi aracında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Özel hareket polisi, B. Bomba im-, imha uzmanı, C. Hemşire, D. Bayan polis memuru, E. Araç kullanıcısı. Evet arkadaşlar, hemşire bulunmaz değil mi?
Evet, yakın koruma karşı atak timi araçla, aracında hemşire bulunmaz. Ceyhan seçeneği. doksan altıncı sorumuz V I P önemli kişi koruma hizmetinin amacı aşağıdakilerden hangisinde belirtilmemiştir? A. Utandırıcı durumlardan korumak. B. Fiziki tehditlerden korumak. C. Ölüm riskinden korumak. D. Küçük düşürücü hareketlerden korumak. E. V I P'in her türlü ihtiyaçlarını yerine getirmek. Evet, burada e, V I P'in önemli kişinin yani her türlü ihtiyaçlarını yerine getirmek e, belirtilmemiştir. Edirne seçeneği doğru cevap. doksan yedinci sorumuz beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun açısından özel güvenlik görevlileri adli görev olarak değerlendirilebilecek işlemleri kime bildirmekle yükümlüdür? A. Genel kolluk, B. Belediye zabıtası, C. Özel güvenlik gö- görevlisinin görev yaptığı yerin sahibi, D. Valilik, E. Bağlı oldukları özel güvenlik şirketi. Evet arkadaşlar, burada genel kolluğa bildirmekle yükümlüdür. Adana seçeneği doğru cevabımız. doksan sekizinci sorumuz. Kamu düzeni ve güvenliğini sağlamakla görevli olan genel kolluğun görevleri ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Kamu düzenini ve güvenliğini korumak, kollamak. B. Bozulan düzeni sağlamak. C. İşlenen suç ve suçluları bulmak. D. Suçlulara ceza vermek. E. Suç sonrası adli görevleri yerine getirmek. Evet arkadaşlar, burada suçlulara ceza vermek yanlıştır. Denizli seçeneği. doksan dokuzuncu soru aşağıdaki ifadelerden hangisi genel kolluk ile özel güvenlik ilişkisi açısından doğru bir ifade değildir? Evet, e, genel kolluk ile özel güvenlik ilişkisi açısından. Evet arkadaşlar, bakalım. A. Özel güvenlik görevlileri genel kolluğun olaya el koymasından itibaren araştırma ve delil toplama faaliyetine genel kolluğun talebi halinde yardımcı olur. B. Özel güvenlik personeli belirlenmiş alanlarda görevli ve yetkilidir. C. Özel güvenlik görevlileri görev alanında suç işlendiği zaman suça el koyar, olay yerini muhafaza eder. D. Özel güvenlik görevlileri görev alanında suçla ilgili yakaladığı kişiyi ve muhafaza ettiği suç eşyasını genel kolluğa teslim eder. E. Genel kolluk ile özel güvenlik görevlileri kanunlarımızda aynı yetkilere sahiptirler.
Evet, hangisi değildir dediğine göre arkadaşlar e, genel kolluk ile özel güvenlik görevlileri kanunlarımızda aynı yetkiye sahip değillerdir. Evet, Edirne seçeneği doğru cevap. Son sorumuz arkadaşlar, dördüncü bölümümüz, yüzüncü soru. Mülki idare amirleri kamu güvenliğinin gerektirdiği hallerde özel güvenlik izni verilen yerlerde alınan özel güvenlik tedbirlerini denetlemeye ve yetersiz bulduğu takdirde ek önlemler aldırmaya yetkilidir. Bu durumda spor müsabakasında görevli özel güvenlik görevlisi Mehmet kimin, kimlerin emirlerini yerine getirmek zorundadır? bir. Mülki idare amiri, iki. Genel kolluk amiri, üç. Özel kolluk amiri. Evet, kimlerin e, emirlerini yerine getirmek zorundadır? Her şeyden önce mülki idare amirinin e, yerine getirmelidir arkadaşlar. Genel kolluk amirinin e, emirlerini de yerine getirmelidir. Yani bir ile ikinin olduğu seçenek Denizli seçeneğidir. E, doğru cevabımız. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, kazasız günler, sınavlarınızda tekrar başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.